Ananın amı. Ananın amı. Lan. Selamünaleyküm dostlar. Ben TürkSigma. Bugün Spooky's Jumpscare Edition oynuyoruz. Açıkçası ben çok heyecanlıyım. Yorumlara beklerim. Ne kadar heyecanlısınız. Bu oyun bayağı korkunç, o yüzden çekiyorum sizler için. Lütfen abone olun. Allah rızası için. Tövbe tövbe. Lütfen abone olun ya. Kanalımıza yardıma ihtiyacı var. 1000 abonede yayın yapacağım çünkü. Haydi. <laughs> Başlayak. Şimdi ben continue etmiştim. Bak 150'ye kadar gelmiştim ama size şimdi biliyorum amına koyduğum. Burada Spooky diye bir ablamız karşılıyor.
Hello, I am Spooky.
Altı yok tabii ki de. Bunu bipleyemez.
And this is my home. Can you, humble player, make it through 1,000 rooms?
Dın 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 ah leleyle ah leylas.
Can you find the prize at the end? Or is there even an end?
Ah leleyle ah leylas.
Because I don't really know. Anyway, just go.
Ah leleyle ah leylas. Kadın tavan içinden geçti. Neyse. Kaybedecek zaman yok çünkü burada bizi kovalıyorlar. Yani bir yerden sonra peşimize eleman. Şimdi 6R'den lan FPS sayacını açmak istiyorum ben. Neyse ya, gerek yok. Zaten iyi FPS veriyor bilgisayarlarımıza, bilgisayarımıza. Mouse oynamadan bitirmeye çalışayım mı? Enerji bitmeden kapıya vardım. Yine mi aynı? Allah belanı vermesin. Ve kilitli kapılara 50'den 100'den sonra başlıyorlar. Mesela bu kapı kilitli. Ama sen bundan hiçbir sikimini dinlemezsen ve o kapıya geçmeye çalışırsan arkana adam takar eleman. Ki zaten onu açmadan önce takıyor. Bir de bu 2015'te çıktı, Doors 2021'de çıktı. Yani Doors bundan çok iyi. O yeşil ahtapotun giydiği donun fabrikasını Bombalayayım. Fabrikasını bombalayayım, evet. Çünkü kötü sözcük kullanmamaya çalışıyorum. Küfürbaz oynamak istiyorum. Küfürbazım ama bunu dile getirmemeyi daha çok istiyorum. Yani böyle küfürler etmemeyi çok istiyorum. Yani bazen anlatım bozuklukları yapabiliyorum. Ne bileyim ya. YouTuber dertleri. İşte YouTuber'lar bilir. Yani şey yaparken sohbet muhabbet de edeceğiz. Öyle yani boş durmayacağız. Şimdi arkadaşlar, şimdi kankiler. Sadece YouTuber'lar bilir bunu. Çok fazla emek veriyorsun. Mesela bu videoya ben 4 saatimi harcıyorum ama birkaç tane görüntüleme alıyorum. Bir tane kız short videosu yapıyor ve yani milyon görüntülenme alan, 326 bin görüntülenme falan alanlar da var. Orada 326 bin görüntülenmenin yazması için her şeyimi verirdim. O abone şeysinde 2000 abone yazması için her şeyimi verirdim bu arada. Vallahi ciddiyim şimdi. Ben onun orada yazması için tüm canımı verirdim. Çünkü gelir elde ediyorsun. 500 aboneden sonra. Süperler. Süperler işte canlı yayında süper chat, süper emoji gibi şeyler kullanabiliyorsun. Zaten bu oyun şöyle korkunç bir ekran çıktı ya OBS Studio'yu başlatmadan önce. Tövbe. Gerçekten ben şey yeme garantiliyim. Aha, asansör odasına geldik. Şimdi ilk defa 50 oda sonra şeysi mouse'u kullanıyorum. Şimdi bunu sizler için şey yapacağım böyle. İşte çevirmek. Bazen anlatım bozuklukları yapıyorum. İlk başta burası tatlı görünüyordu. Ama ben burada günlerceyim. Ama ben günlerce buradayım. Paranoyak hissediyorum. Ve her oda benim izlenme hissimi arttırıyor. Hiç de romantik değil. Yani tatlı görünen şeyler bazen kötü olabiliyor. Bundan notunu vermiş bize. Hacı kapıyı tekme, kapıyı mı kırıyorsun, kapıyı mı açıyorsun belli değil. Hacı başlarsın. Yani ne zaman ben canlı yayın yapsam, YouTube'a spoiler yapmak istemiyorum ama ne zaman ben canlı yayın etsem, tamam mı? Ne zaman ben canlı yayın içinde karşılaşsam, yani karşılaşsam değil de işte ne zaman canlı yayın yapmaya kalksam YouTube canlı yayından en fazla 2 dakika sonra böyle şarkı mırıldanıyor ama ona bile telif koyuyor. Bir ay canlı yayın kullanamadım yani ben. YouTube'dan bu şeyi ananı.
Hayır, peşimize adam taktılar. İşte sizden bahsettiğim şey bu. D D D D N D N D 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 Da tu si po da pasa va la i ya n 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 n. Buradan sonra artık mouse'u kullanmaya başlayacağım. Ananı. Bak bu anasını siktim koronavirüsü şu anda benim peşime takıldı. Bir yerden sonra artık asıl yer burası. Bir de buraya masa koyuyorlar. Ananı. Biz şimdi bitmedik mi? Ama o Alper'le Hole Gıbra gibi geliyor şu domdaki. Domdaki kırmızı eleman gibi geliyor. Yetişin dostlar. Adam bipletiyorlar. Yetişin dostlar. Adam sikiyorlar. Yetişin dostlar. Adam sikiyorlar. 30 kapı boyunca. Lan doğru, burada sandalye vardı. Çözüm kolejinde böyle ben 4. 3. 2. sınıftayken Eren'in sandalyeye düşmüş yaralı, ağır yaralı taklidi yapmasıyla başladı her şey. Her sandalye gördüğümde onu düşüresim geliyor. Ve oyun gerçekten çok zor. Ne yalan söyleyeyim, çok zor. 2015'tekiler işte normal bir işte buralardan sonra şüpheli bir şekilde kilit takıyorlar her yere. Ananı. Bak. O Çernobil facia. Ananı dın dın. Dın dın. Ananı dın dın. Dın dın. Dın. Dın dın. Lan neresi? Lan neresi? Bismillah. Ananı. Bismillahirrahmanirrahim. Ananı. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Aha.
Ve kapıyı bulduk biliyorsun. İnşallah bana Çernobil adam takmış. Ananı. İnşallah peşime Spooky denilen hayal altı olmayan, yani küfürbaz animatörü sikemeyeceği. Gittiğim yerleri sansürleyeceğim. Lan yine mi dındın yeri? Ananı. Allah'ım bana dön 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 dön. Bismillah. Ay buradan. Buradan. Buradan kene gibi. Yırtık dolman çıktı. Artık bir gitar sesi. Artık bir gitar sesi gelsin. Ananı. Dın dın. Ben de delirmeye başlıyorum. Seni Çernobil adam. Eğer Çernobil adam bu sisli elemandaysa işimiz zorlaşıyor demek. What the hell? Dostum. Dostum sen benimle taşak mı geçiyorsun? Neyse zaten dın dın değil ki. Heh. Ananı. Allah'ım sen bana doğru göster ya. Ben buradan çıkmaya çalışıyorum. Hayat şaşırdı. Hayat şaşırdı. Hayat şaşırtır hep zaten. Hayat şaşırtır hep zaten. Fero sıçtığı yollar vardı. Ananı. Aha. Anam.
Ana SKM. Ana SKM. 79'da takılı kaldık. Aha. Tek burası mı doğru? Bismillah. Senin ananı sikeyim. Seni ana SKM. Seni ana SKM. Seni ana SKM. Çocuk adam bu benimle de aşağı geçiyor. Adam bu benimle taşak geçiyor. Anasını satayım. Ya bu din ise ise ya bu din ise heh. Dın dın. Dın dın. Dın dın. Dın dın. Ana SKM. Ve peşime adam takarsan Spooky'yi sikeceğim. Hayır.
Umarım burasıdır. Birisi merdivenlerden düşüyor herhalde. Dıdıdım. Ve peşimde hiçbir adam yok yani. Alışılmışın dışında. Dıdıdın dıdıdın. I know something is wrong me, but I'm friends into the same. Yani adam ölümcül bir şekilde susuzmuş ve bu adam mürekkep içiyor. Terbiyesiz. Ben 150 dolarını kapatacağım. Devam etsin çünkü. Adam kapı mı kırıyor, şey mi yapıyor belli değil ya. Adam kapıyı içinden sökmek istiyor herhalde. Oyun istiyor abisi. Oyun istiyor abisi. Bak. Bu aylak aylak yalan söyleyenlerin beni kuduz etmeye çalışan umarım doğru yoldur.
Ve buldum. Burada peşimize ayrıldılar. Bilgisayarlar gelmeye başladı. CPU'lar gelmeye başladı. Arkadaşlar öldürsünler beni. Aha. Kendim kaybetmek üzereyim arkadaşlar. Abo bak. Zor. İçime sıçmaya başlayacağım. Çünkü sikilecek kadın geliyor çünkü. Sağ elim yorulduğu için şey yapıyorum şu anda. Ananı örümcek geliyor. Allah kimseye yaşatmasın bunu.
Hiçbir örümceğe yakalanmadım ve yakalanmak da istemem. Anlıyor musun beni? Timothy geliyor. Trinity geliyor. Timothy geliyor. Timothy'nin babaannesi geliyor. Ya bu Timothy'nin babaannesi bizden ne istiyor? Yoksa ki Timothy'nin babaannesi. Uşak velet. Uşak velet Backrooms'tan kaçıyorsun galiba. Ay benim Backrooms'tan. Annenin melezi. Örümcek geliyor, örümcek. Başıma adam taktılar. Örümcek geliyor, örümcek. Ananın burasını. Ananın. Yine peşimde adam geziyorsa. Zaten ben birazdan bu videoyu kapatacağım. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Ben burada oyunu kaydediyorum. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.